Bugün de yolumuzu bulamadık ya. Kıtlık geldi mahalleye. Mal kalmadı ya. Piyasada mal yok. Bir mal buluruz. Ne yapacağız ki böyle? Bu demir para eder mi ki? Ya bunu eve kadar kim taşıyacak ki? Aman.
Ya çırak! Gel lan buraya.
Efendim usta. Efendim.
Ne yapıyorsun lan sen içeride?
Şey bekliyorum müşteri.
Müşteri mi bekliyor? Müşteri öyle mi bekler?
Nasıl bekliyor?
Oğlum şimdi bu bisiklet sana emanet.
Tamam usta.
Tamam mı? Bu bisikletin başına bir şey gelirse ağzına sıçarım seni, tamam mı?
Tamam usta.
Tamam lan!
Tamam usta.
Nereye koyar? Şuraya koyar. Dükkanın içine koyma, müşterileri engellemesin.
Tamam.
Tamam mı? Oğlum bak, başına bir iş gelirse dinime imanıma gebertirim seni.
Oo, bisiklet de
Tamam.
Tamam mı?
güzelmiş lan.
Bak. Zaten senden hiç memnun değilim.
Bebe enayiye benziyor.
Vallahi gebertirim seni.
Tamam usta.
Tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi aşağı gidiyorum, geliyorum, tamam mı?
Tamam bu burada dursun.
Bu bisiklete bak güzelce. Hadi bak.
<laughs> Oğlum bu adam da bisikleti başıma bıraktı gitti. Kaç yaşına gelmiş hala bisiklet kullanıyor ya. Ulan sıcağın anında da bıraktı kafama güneş geçti ya.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin, ne oldu?
Hoş bulduk. Bisiklet senin mi?
Benim ne oldu?
Evet, güzelmiş.
Aynen güzeldi.
Çalarları dışarıda tutmayın.
Kim çalar, nasıl çalar?
Ya mahalle tekin değil.
Yıllardır buradayız kardeşim biz yani, kim çalabilir bunu?
Ya hırlısı var, hırsızı var.
Hırlısı hırsızı var ha. Allah Allah. Nasıl çalar, kim çalar bunu?
Adam gelir böyle hiç haberin bile olmaz senin.
Allah Allah.
Görüyorsun değil mi?
Evet.
Bisikleti şöyle kaldırır.
Kaldırdı.
Böyle döndürür.
Döndürdü, tamam.
Bunu görüyorsun değil mi?
Tamam, gördüm onu.
Bunu görüyor musun?
Gördüm onu da.
Bunu kaldırır adam.
Kaldırdı.
İyi bir oturur.
Oturdu.
Böyle yaylandırır.
Yaylandırdı.
Vitesi görüyor musun?
Bakayım, gördüm.
Vitesi 5'e atar.
Aynen.
Sonra kaçar.
Bebeğe bak lan, haklı lan. Lan patron gelsin de patrona söyleyeyim la bunu. Tedbir alalım anasını satayım. Adamlar bisikleti çalar kaçar harbiden.
Oğlum belki ben sana demedim mi mal bulursun diye. Malın dalistasını bulduk biz. Bebe koronadan değil, ecelinden değil, mal. Mallıktan ölür o bebe. Yoruldum ya. Bugün yolumuzu bulduk. Çok severler anne.
Geberdim ya sıcaktan. Bisiklet nerede? La çırak! Gel lan buraya.
Efendim?
Oğlum bisiklet nerede?
Bisiklet nerede? Çok güzel soru usta. Daha yeni bir akıl almışım. Akıllara zarar. Yani seninle de paylaşayım usta.
Ne aklı lan?
Şimdi bak bisikleti böyle tutuyormuşuz.
Ee?
Tamam mı? Çeviriyormuşuz.
Ee?
Bu altlar bir şey var ya böyle, neydi usta?
Ayaklık he.
Heh, onu aynen ayaklık, o bebe de öyle dedi. Böyle kaldırıyor.
Bebe kim oğlum?
Dur usta anlatacağım. Kaldırıyormuşuz böyle.
Ee?
Vitesi kaçaydı ya? 5'e alıyormuşuz usta.
Tamam. Oğlum araba mı bu?
Pedala basıp kaçıyormuş.
Vitesi nasıl peşe alıyor?
Vitesi değil mi usta seninki? Vitesi 5'e alıp kaçıyormuşuz.
Allah'ım ya. Ne oldu yani, bisiklet yok mu şimdi? Gitti mi bisiklet?
Prova yapacağım diye götürdü beni.
Götürdü. Oğlum sen dalga mı geç? Sakladın mı oğlum bisikleti sen?
Yok usta, aldı gitti.
Aldı gitti.
Senin baştan güneş geçmiş ya. Soda su getireyim mi usta? İster misin? Paranı mı alamadım aşağıda? Al.
Sen geç içeri, geliyorum geç. Amına kodum. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani biz çekerken çok eğlendik zaten. Değil mi?
<clears throat> Güzel eğlendik.
Arkadaşlar bu videomuzda Uğur kardeşim yok. Kendisi yoğun bir şekilde çalışıyor. İşler yoğun biraz. Biz işlerden kaytardık, videoya başladık şu anda. Arkadaşlar videoya like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin. Videolarımızın devamı gelecek. Değil mi lan?
Aynen.
Gelecek mi?
Gelecek.
Gelecek mi lan?
Belki.
Salak çırak. Bebe tam salak ya. <laughs> Vallahi salaklıktan ölecek ya. Dediği doğru bebeğim. Lan oğlum sen niye kaçtın?
Kapatın.
Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz.